Merhabalar, ben Efra Yeni. Size servis online projemi anlatacağım. E, projemden biraz bahsedeceğim size. Projemi telefon teknik servisleri için tasarladım. Projemi Blazor'da yazdım. Blazor Server App 8'de. Daha önce 7 kullanıyordum. Şimdi 8'e geçtim. Blazor, .NET ve SQL kullandım. Blazor seçme sebebim şu. Bir da, Core'dan daha hızlı olması. İkincisi tasarım ve kodun aynı sayfada olması, birlikte çalışabilmesi. Ben bu şekilde daha iyi anlıyorum. O yüzden Blazor tercih ettim. Şimdi size login sayfamı görüyorsunuz şu an. Login sayfamda kullanıcı girişi istiyor. E-mail adresi ve parola istiyor. Şimdi girelim. Benim TT Hotmail şifrem kayıtlı zaten. Hemen açıldı. Solda sidebar'ım var. Orada menülerim var. Böyle bölüm bölüm ayırdım menüleri. Ana sayfa, hızlı satış, servis, fatura, müşteriler, stok kartları, personel, ayarlar ve raporlar. Bir de çıkış koydum. E, siz şöyle göstereyim. Burada sayfaları ayrı ayrı kullandım. Şöyle. Burada neymiş? Mesela servis kaydını açmışım şurada. Page bu sayfanın adlandırmasını bu şekilde yaptım. Sayfaları main layout'a bağladım. Şurada. Bakalım göremiyorum. Hı. Yalnız burada bütün sayfaları main layout'a bağladım. Sadece login sayfasını login layout'u layout'a bağladım. Sebebi login sayfasının tam sayfası olması. Bunlar, diğerlerinin olduğu şekilde görünmesi için. Şimdi tekrardan projeme geleyim. Projemde ana sayfada şu menülerde olan işlemler ana sayfamda tek tek yansıyor işlemler. Şimdi hızlı satış. Hızlı satışta bir tane ekleyelim ürünler. İşte mesela su kalsın, kılıf alsın, her şeyden alsın. İşte ödeme al diyelim mesela. Ödeme tipi kart olsun. Ödemeyi tamamla dedik. Hemen satış işlemleri başarılı diyor. Şimdi bunun koduna gelelim. Ne oldu? Hızlı satışı yaptık. Burada. Servise gelelim. Yeni servis kaydı oluşturalım. Müşteri bilgilerini herhangi bir şey giriyorum. Soyadına da herhangi bir şey giriyorum. İşte şöyle hızlı olsun diye. E-mail adresi Adana olsun.
İşte Aksaray ilçesi, işte Güzelyurt, ürün adı tablet, hmm, stok kodu bir şeyler, barkodda bir şeyler olsun. Arızası ekran olsun. Bu servis kaydet dediğimde arıza kaydı başarıyla tamamladı. Hemen kaydı yeni servis kaydında oluşan kayıt servis kaydına aktarılıyor. Şöyle bakın, Aksaray Güzelyurt tablet. Şimdi mesela ana sayfamda hemen arıza kaydı 4 oldu. Başta zaten 3'tü. Tekrar görürsünüz. Silmek istersem de silebiliyorum bu arada. Hemen onu da göstereyim. Şimdi bunun koduna geçelim. Kodunu göstereyim size. Servis kaydı. Ha, bu arada ondan önce şöyle bir dal diye bir class oluşturdum. Connection string'ini tanımladım. Ve ben bunu her yerde kullandım bu şekil. Bu arada bir de şeyi göstereceğim. E, SQL'de de tablolarımı bu şekil oluşturdum. İşte personel müşterilerde tablolarımı bu şekil oluşturdum. Burada da bunu göstermek istiyorum. Şimdi servis kayıtlarında bu niye böyle gitmedi? Hı. Servis kaydında gördüğünüz gibi şey var. SQL'deki sayfam ve kullanıcı adım. E, şuradaki iniyorum aşağıya. Ha, bu daldaki pardon servis kaydım, özür diliyorum. Sayfalarımı bu şekilde isimlendiriyorum. Site menüdeki sidebar'daki menülerimi her sayfası tek tek ayrı ayrı yaptım. Hepsini bu şekilde isimlendirdim. Şimdi burası tasarım kısmı şuraya kadar. İşte servis kaydı, oradaki işte ekle, müşteri, telefon, e-mail, ürün, stok. Bunların hani orada yazması gereken bir servis kaydını oluşturması gereken her şey şu tasarım kısmı. Bu tasarımı zaten Google'dan aldım. Orada Blazor sayfasında buraya aktardım kopyalayarak ve sonra isimlerini değiştirdim. Şöyle iniyorum aşağıya. E, kod kısmı burası. Şimdi dal class'ımı buradan çağırıyorum. Arıza modelimi şeyi e, Thomas'tan kapını şöyle gösteriyorum size projemi. E, bir de arızayı güncellemesi için mesela kayıt silindi bu şekil. Bunun e, o şeyi bu. Şimdi servis kaydını gösterdim. Fatura işlemleri de faturalar. Mesela yeni alış faturası oluşturayım. İşte herhangi fatura numara diyor pardon. Şuraya numaralar giriyorum. Tarihim işte 14 olsun. Müşteri ne bileyim şu olsun. Mesela ödeme türü nakit olsun. Alış tamam dahil. Al hizmet e, e, ne bileyim servis olsun. Sallıyorum. Ay, evet miktar 1 olsun.
Adet adet. Birim fiyatı 2000. Iskonto 10. Evet, tutar bu. Satır ekle ve ekledi. Kaydet dedim. Ek kaydetti. Faturaya kayıt eklendi mesela. Ne olmuş? 14'ü. İşte böyle bir şurada görünüyor faturalar. Alışverişi. Satış faturası da aynı şekilde. Sadece satış olarak fatura numarası yani şey yapıyorum. Şöyle 14'ü. Müşteri mesela bu da BB olsun. Ödeme türü bu da kredi kartı olsun. Satış. Miktarı 1. Birim fiyatı 3000 olsun burada. İndirimi %10 olsun. Satır ekleyelim ve kaydedelim. Gördüğünüz gibi ikisi de kayıtlı oldu. Şöyle silmek istersek de silebiliyoruz. Mesela şunu silelim atıyorum. Sil diyelim. Bunu silin aktif yapmamışım. Sonra yaparım. Müşteriler. Müşterilerde müşteri bilgisi adı mesela adı Efra olsun. Soyadı Yeni. Telefon işte bir şey bir şey. Mail bir şey bir şey bir şey. Adres tabii ki Adana. İl Adana. İlçesi Seyhan olsun. Kaydet diyorum. Efra çıktı. Adana tamam. Müşterilerim bu şekil. Şimdi silmek istersem silebilirim herhangi bir. Mesela şunu sileyim. Sil dediğimde siliyor. Gördüğünüz gibi. Stok kartı. Ha, müşteriler. Mesela şunun kodunu bir göstereyim size müşterilerin. Şu müşterilerimi buluyorum. Müşterilerimin sayfası bu şekil. Müşterilerimin nerede bu? Müşterilerimin bakalım. Bakın gördünüz mü bilmiyorum. Şurada soyad, telefon hepsi bu şekilde görünüyor. Müşterilerimin tasarımı şu şekil: adı, soyadı böyle burada hepsini tek tek il, ilçe diye ekledim. Bunu hazır şablonu aldım ve kopyala yapıştır yaptım. Müşterilerimi listeliyorum. Şöyle kod kısmında yani koda geliyorum şimdi. DAL diye bir class'ı oluşturmuştum zaten. Onun connect string'ini tanımlamıştım. Söylemiştim daha önce de. Bu DAL'la bu DAL kütüphanesini kullanıyorum. Oradan çağırıyorum hepsini. Tıt, işte e, şöyle bir dakika. Oraya işte dönüyor. Diyorum ki e, müşterileri getir, iline göre getir, il seç, ilçe seç. Da.
Şu şekil. İl ilçe verileri varsa integer'a çevir. Listeye olacak. Yani şurada biraz kodda burayı hazır aldım açıkçası. Bir yardım aldım. Şöyle geçiyorum şimdi burayı da. Stok kartlarım var. Stok kartlarım, stok gruplarım. Herhangi bir şey olsun, bir şeyler bir şeyler olsun. Kaydet. Kaydediyor. Herhangi bir şeyleri gördüğünüz gibi. Kartları da, stok kartlarımda da aynı. Şu an şuraya stok kartlarına müşteri bilgilerini stok kartları değiştirmem gerekiyordu. Orayı unutmuşum. Bunu değiştirebilirim. Kodu personel. Geri kalan personel ve ayarlar, yetkiler hepsinde tek tek kod bilgiler girildiğinde ana sayfaya düşüyor ve kaydediyor. Bunu söyleyebilirim. Şimdi kod kısmına tekrar geleyim. Her sayfa şu şekil menüleri ayarlamıştım. Hepsini tek tek kategoriler var ki pardon yanlış yere bakıyorum. Mesela müşteriler, müşteriler var. E, şimdi ne var? Yeni servis kaydı. Hepsinin üst tarafta tasarımı, alt tarafta kodunu yazdım. Tasarımını oradan aldım. Şu şekil kodumda burada. Evet, yeni kayıt. Şimdi böyle tamam tanımlıyorum. Projem bu şekil. Size tekrar çalıştığını görmeniz için tekrardan durdurup çalıştırdım şu an. Gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Bu otomatik geliyor zaten. Burada hepsi var. Çıkışa bastığınızda da çıkıyor. Teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. İyi günler diliyorum.